Fısıldayan Orman ve Kayıp Renkler. Bir zamanlar, her sabah güne kuş cıvıltılarıyla başlayan, her akşam dere kenarında çalan neşeli keman sesleriyle bitiren yankı dolu bir köy vardı. Bu köy, kaybolmuş sesler dağının eteklerinde, enstrümanların ve melodilerin kalbinde kuruluydu. Köyün en genç ve en becerikli tamircisi olan Minik Usta Fırtına, her zaman bir şeyleri tamir etmekle meşguldü. Kırık bir kapı kolunu, bozulan bir müzik kutusunu ya da çatlayan bir keman yayı gibi. Onun en iyi dostu ise, daima huysuz olan ama kalbi altın gibi bir mızmız olan Tüylü Mızmız'dı. Tüylü Mızmız, her şeye bir kulp taksa da, Minik Usta Fırtına'nın hayal gücüne hayrandı. Ancak bir sabah köye sessiz fısıltı canavarı geldi ve tüm sesler bir anda kayboldu. Ne kuşlar cıvıldıyordu, ne dereler akıyor, ne de kemanlar çalıyordu. Her yer derin bir sessizliğe gömülmüştü. Köyün neşesi yerini endişeli bir fısıltıya bırakmıştı. Minik Usta Fırtına, sessiz fısıltı canavarının köye yaydığı sessizliği anlamakta zorlandı. Her yerden seslerin kaybolduğunu fark etti. Komşusunun kemanından çıkan melodi, annesinin tatlı sesiyle söylediği ninniler, hatta tüylü mızmızın bitmek bilmeyen şikayetleri bile bir anda kesilmişti. Minik Usta Fırtına elindeki müzik kutusunu tekrar çalıştırmayı denedi ama tık sesi bile çıkmıyordu. Kalbinde hissettiği boşluk, sessizliğin verdiği huzursuzlukla birleşiyordu. Tüylü mızmız kulaklarını salladı ve sessizce fısıldadı.
Bunu da tamir edemez misin?
Fırtına alet çantasına uzandı ve küçük bir müzik kutusu yayı çıkardı. Yayı ne kadar sıkıştırırsa sıkıştırsın sesi geri getiremiyordu. O anda anladı ki bu sıradan bir tamir işi değildi. Bu, kalbin sesini geri getirecek bir maceraydı. Minik Usta Fırtına, sessiz fısıltı canavarının neden her şeyi susturduğunu merak etti. Tamirci içgüdüleri ona, bir şeyin bozulduğunu ve tamir edilmesi gerektiğini söylüyordu. Alet çantasını sırtına taktı ve tüylü mızmızı yanına alarak kaybolmuş sesler dağına doğru yola çıktı.
Her şey kaybolmuş sesler dağından gelirdi.
Dedi Minik Usta Fırtına.
Belki de çözüm de oradadır.
Yolculuk boyunca dağdan gelen enstrüman seslerinin yerini sadece rüzgarın hışırtısı almıştı. Tüylü mızmız yol boyunca sürekli şikayet ediyordu.
Bu kadar sessizlik canımı sıkıyor. Hatta ben bile konuşamıyorum.
Diyordu. Minik Usta Fırtına dağın yamacına yaklaştıkça her ağaçtan, her taştan farklı bir enstrüman sesi geldiğini hayal etti. Dağ, sanki kendi müziğini yaratıyordu. Bu dağın sırrını çözmesi gerekiyordu. Dağın zirvesine ulaştıklarında Minik Usta Fırtına ve Tüylü Mızmız, ışık saçan, sessiz bir tapınakla karşılaştılar. Tapınak o kadar parlaktı ki, sanki güneşin kendisinden yapılmış gibiydi. Kapısı yoktu. Sadece bir boşluk vardı.
İçeri girdiklerinde tapınağın boş olduğunu gördüler. Ortada sadece pırıl pırıl parlayan bir su birikintisi vardı. Minik Usta Fırtına, tapınağın duvarlarına dokundu ve elindeki müzik kutusu yayı suyun içinde hafif bir parıltı yaymaya başladı. Fırtına, suyun içindeki parıltıyı izlerken tapınağın duvarlarında yankılanan bir melodi duydu. Bu melodi, tüm köyün enstrümanlarından gelen seslerin bir karışımıydı ve kulaklarını doldurdu. Tüylü Mızmız şaşkınlıkla kulaklarını dikti ve sessizce fısıldadı.
Bunu duyuyor musun Fırtına? Bu sesler kaybolmamış, burada birikmiş.
Tapınaktaki parıltılı su birikintisi sadece kaybolmuş sesler dağının değil, tüm köyün seslerini barındırıyordu. Minik Usta Fırtına suyun içine dikkatlice baktı ve içinde hareket eden bir gölge gördü. Bu, sessiz fısıltı canavarının yansımasıydı. Canavarın görüntüsü suyun içinde titrek ve üzgün görünüyordu. Canavarın kalbi, bir zamanlar parlak ve neşeli olan bir müzik kutusuydu. Canavarın yansıması, müzik kutusunun çatlak ve tamir edilmesi gerektiğini gösteriyordu. Anladı ki, canavar sesleri çalmamıştı, sadece kalbi kırık olduğu için tüm sesleri içine çekmişti. Tüm bu sessizliğin sebebi, canavarın kırık kalbi ve yalnızlığıydı. Minik Usta Fırtına, bu büyük ve korkutucu canavarın aslında incinmiş küçük bir kalbi olduğunu anladı ve ona yardım etme kararı aldı. Minik Usta Fırtına, canavarın kalbini tamir etmeye karar verdi. Alet çantasını açtı ve içinden en küçük tornavidasını, en parlak anahtarını ve özel, sihirli bir yayını çıkardı. Bu yayı, bir zamanlar dedesinin bozulan en sevdiği saati tamir etmek için kullanmıştı. Elindeki aletlerle canavarın yansımasına uzandı.
Endişelenme.
Diye fısıldadı.
Ben bir tamirciyim. Her şeyi tamir edebilirim.
Tüylü Mızmız korkuyla geri çekildi.
Bunu nasıl yapacaksın? Bu bir canavar.
Dedi. Minik Usta Fırtına arkadaşına gülümsedi.
Tüylü Mızmız. Bu bir canavar değil. Bu kalbi kırık bir dost.
Minik Usta Fırtına yansımanın içine elini daldırdı ve aletlerini kullanarak canavarın kırık müzik kutusunu onarmaya başladı. İlk başta bir direnç hissetti ama Minik Usta Fırtına vazgeçmedi. Tamir etme isteği ve şefkati canavarın kalbinin direncini kırdı. Minik Usta Fırtına, canavarın kalbindeki müzik kutusunun son parçasını da yerine yerleştirdi. Bir anda tapınağın içi parlak, neşeli ışıklarla doldu. Işık, suyun içindeki canavarın yansımasına aktı ve onu bir anda onardı. Canavar artık şeffaf bir gölge değil, parlak, ışıldayan, mor bir yaratığa dönüşmüştü.
Varlığı artık sessizliği değil, neşeli bir melodiyi temsil ediyordu. Tapınak şimdi müzikle doluydu. Birbirinden farklı, harika melodiler tapınağın duvarlarından yayıldı ve hızla dağdan aşağı, köye doğru aktı. İlk önce kuşların cıvıltısı duyuldu. Ardından dere kenarında akan suyun sesi geldi. En sonunda köy meydanında bir keman yayı havada salındı ve köydeki en sevilen melodiyi çalmaya başladı. Köyün tüm sesleri geri gelmişti. Tapınaktan gelen büyülü sesler ve ışık köye ulaştığında her şey eski neşeli haline geri döndü. Suskun müzik aletleri yeniden çalmaya başladı. Çocukların kahkahaları yankılandı. Köy meydanındaki her enstrüman kendi kendine en sevdiği melodiyi çalmaya başlamıştı. Enstrümanların sesleri köyün neşesini daha da artırıyordu. Bir anda köyün her köşesinden farklı müzik türleri duyulmaya başlandı. Bir tarafta canlı bir keman, diğer tarafta neşeli bir flüt, hatta bir müzik kutusunun melodisi bile geri dönmüştü. Köy adeta bir senfoni orkestrasına dönüşmüştü. Minik Usta Fırtına ve Tüylü Mızmız dağdan aşağıya koşarken, köyün canlandığını ve her bir sesin bir öncekinden daha neşeli olduğunu gördüler. Tüm köy onlara teşekkür etmek için toplandı ve Minik Usta Fırtına'nın ne kadar büyük bir usta olduğunu anladı. Minik Usta Fırtına ve Tüylü Mızmız köy meydanına ulaştıklarında tüm köy onları kahraman gibi karşıladı. Köyün en yaşlı ve en bilge müzisyeni Minik Usta Fırtına'ya yaklaştı.
Minik Usta Fırtına, sen sadece bir canavarın kalbini değil, tüm köyün sesini ve neşesini tamir ettin.
Dedi. Minik Usta Fırtına gülümsedi ve müzisyene elindeki küçük müzik kutusunu gösterdi.
Aslında bu müzik kutusu hepimiz için bir dersti. Önemli olanın bir şeyin dışarıdan ne kadar parlak göründüğü değil, içindeki müziğin ne kadar neşeli olduğu. Sessiz fısıltı canavarı da öyleydi. Dışarıdan korkutucu görünüyordu ama içindeki müzik kutusu kırık ve üzgündü.
Dedi. Tüylü Mızmız başını salladı ve ekledi.
Ve artık benim şikayetlerim de geri geldi.
Herkes güldü. Minik Usta Fırtına, bu tecrübenin ona bir tamirci olmanın sadece bir şeyleri birleştirmek değil, aynı zamanda kalpleri ve ruhları da birleştirmek olduğunu öğrettiğini anladı. Ve böylece Kaybolmuş Sesler Köyü, aslında seslerin hiçbir zaman kaybolmadığı, sadece Kaybolmuş Sesler Dağı'ndaki sessiz fısıltı canavarının kalbinde biriktiği bir yer haline geldi. Minik Usta Fırtına ve Tüylü Mızmız artık sadece birer tamirci ve arkadaş değillerdi. Onlar kalpleri tamir eden kahramanlardı. Köy halkı bu olaydan sonra seslerine daha çok sahip çıktı. Artık daha neşeli, daha gürültülüydüler. Çünkü anladılar ki her ses bir duygu, her melodi bir hikaye Ve her kalp, tamir edilmeyi bekleyen bir müzik kutusuydu. Minik Usta Fırtına, her zaman alet çantasını yanında taşıyordu. Ama artık bir şeyleri tamir etmek için değil, sadece bir hikayenin ne zaman başlayacağını bilmek için. Tüylü Mızmız ise huysuzluğunu kaybetmedi. Çünkü o, neşenin en iyi tamamlayıcısıydı. Ve birlikte, her daim neşeli ve ses dolu bir hayat sürdüler. Çünkü en güzel müziğin kalbin içindeki melodi olduğunu biliyorlardı. Ve masal da burada bitti.